Selam dostlar, beklenen habere hepiniz hoş geldiniz. Şöyle bir geçmişe baktığımızda altın fiyatlarının ne kadar çok arttığını üzülerek izliyoruz. En basit örneğiyle yirmi üç Mayıs iki bin yirmi birdeki yani tam iki sene önceki gram altın fiyatına baktığımızda beş yüz dokuz T L olduğunu görüyoruz. Bugünkü yani yirmi üç Mayıs iki bin yirmi üçteki gram altın fiyatı ise bin iki yüz elli yedi T L. Fiyat artışı yüzde yüzden fazla. Üzülsek mi sevinsek mi bilemiyoruz. Altın fiyatları anlık değişirken vatandaşlar da sıkça çeşitli altın fiyatlarını internetten aratıyor. Özellikle gram altın, çeyrek altın ve cumhuriyet altın fiyatı en çok merak edilen altın çeşitlerindendir. Güncel altın fiyatlarından anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Daha önceden de bahsettiğimiz üzere biz sizlere yatırım tavsiyesi değil, günlük altın fiyatları hakkında bilgi vermek için çalışıyoruz. Sizler de günlük altın fiyatlarından anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Şimdi gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım. Gram altın bin iki yüz elli yedi T L'den alış işlemi gerçekleşirken bin iki yüz elli yedi T L'den satışa sunuluğu görülüyor. Çeyrek altın iki bin iki yüz kırk üç T L'den alış işlemi gerçekleşirken iki bin üç yüz dokuz T L'den satışa sunuluğu görülüyor. Yarım altın dört bin dört yüz doksan dokuz T L'den alış işlemi gerçekleştirirken dört bin altı yüz kırk altı T L'den satışa sunuluğu görülüyor. Tam altın dokuz bin on iki T L'den alış işlemi gerçekleştirirken dokuz bin iki yüz altmış dört T L'den satışa sunuluğu görülüyor. Cumhuriyet altını dokuz bin yüz elli dokuz T L'den alış işlemi gerçekleştirirken dokuz bin iki yüz doksan dört T L'den satışa sunuluğu görülüyor. Ata altın dokuz bin iki yüz kırk altı T L'den alış işlemi gerçekleştirirken dokuz bin dört yüz seksen altı T L'den satışa sunuluğu görülüyor. on dört ayar bilezik dokuz yüz on dört T L'den satış işlemi görürken on sekiz ayar bilezik bin dokuz T L'den, yirmi iki ayar bilezik ise bin üç yüz otuz üç T L'den satışa sunuluğu görülüyor. Ons ise bin dokuz yüz yetmiş üç dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz, videolarımızda bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik göstermektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bizleri takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.